Herkese merhaba. Ekim ayı biliyorsunuz meme kanseri farkındalık ayı. Benim sizlere vermek istediğim mesaj öncelikle erken teşhisle alakalı. E, biliyorsunuz mamografi, meme ultrasonu, M R çok konuşulur. Ama erken teşhiste bence en önemli faktör bir kadının kendi memesini tanımasıdır. Biz genellikle e, halkımıza şu mesajı veriyoruz. Her kadın yirmi yaşından sonra ayda bir defa kendi memesini adetinin beşinci günü en az beşer dakika her bir memeye olacak şekilde muayene etmeli ve memesini tanımalı. Bu şekilde meme tanındığı takdirde herhangi bir değişikliği erkenden fark edip doktora gitme şansı olabilir. E, hastalarımızın da e, kitle fark ederek e, bizlere başvuru oranı yüzde seksen. Dolayısıyla erken teşhisin bence en önemli aşaması bu. İkinci aşaması ise meme kanserinde yirmi yaşından sonra her üç yılda bir düzenli olarak bir profesyonele, yani bir hekime giderek muayene olmak veya gereğinde de meme ultrasonuyla takiplerini yaptırmak. Standardımız kırk yaşından sonra her kadının şikayeti olsun ya da olmasın her yıl meme, meme taramasına girmesi, mamografik tetkiklerini yaptırması, gereğinde meme ultrasonuyla takibine düzenli bir şekilde yetmiş yaşına kadar devam etmesi. Teşekkür ederim.
Kent Onkoloji Merkezi.